Basın.
Şişiramaz.
Söyle sen söyle.
Öçür basın. Şişiramaz.
HidayetKaraca.
Bu da.
Ekrem Dumanlı.
Bu da.
Hidayet abi.
Abi Allah'a emanet.
Özgür.
Basın şişiramaz.
Ekrem Dumanlı.
Bu da.
HidayetKaraca.
Bu da.
Hidayet abi.
Abi Allah'a emanet.
Basın.
Şişiramaz.
Söyle sen söyle.
Öçür basın. Şişiramaz.
HidayetKaraca.
Bu da.
Ekrem Dumanlı.
Bu da.
Hidayet abi.
Abi Allah'a emanet.
Özgür.
Basın şişiramaz.
Ekrem Dumanlı.
Bu da.
HidayetKaraca.
Bu da.
Hidayet abi.
Abi.